Merhaba.
Seni arabadan indireceğiz. Neredesin?
Evet, uçaktan inmek zorunda kalacaksın ve dışarıdasın. Evet.
Seni tebrik ediyorum.
Uçağın temsilcisi bugün uçağa binmeni istemiyor. Bu yüzden inmelisin.
Bizi bekletti ve bekletti ve bekletti.
Evet, durum böyle.
Ve bu sorun değil, buna saygı göstereceğim.
Çantanı alıp gitmeni istiyorum.
Aslında sadece dışarıda konuşup düşüncemi söyledim, rahatsızlık verdim.
Tamam.
Ve biliyorsun Amerika'da yaşıyorum ve lanet olası Amerika'nın olayı da bu.
Hayır, çantanı al.
Bunu biliyorsun. Bunu biliyorsun, bunu biliyorsun.
Uçakta başka bir birim ver lütfen.
Eğer gerçekten, eğer ellerini üzerine koyacaksan çantamı almıyorum.
Çantanı al. Hayır.
Biliyor musun? Gidiyorum, burada oturup dalacağım.
Kimse sana dokunmayacak, tamam mı? Yapmayacaksın. Evet, yapmayacaksın. Tamam ama kalkmanı istiyorum.
Kalkmamı istiyorsun, kalkmamı isteyebilirsin ama biliyor musun bir insan olarak yapmam gerekeni hissetmiyor muyum? Beni araman gerekiyor tıpkı İsa gibi.
Hayır.
Hayır, yapmam gerekeni yapacağım, söylemem gerekeni söyleyeceğim. Sen de ne hissediyorsan onu yapacaksın, değil mi? Herkese hayır demem gerekiyorsa söylerim.
Ayağa kalk adamım.
Herkes bunu yapıyor.
Tutuklanacaksın. Eğer durmazsan tutuklanacaksın. Eğer ayağa kalkıp uçaktan inmezsen tutuklanmak mı istiyorsun?
Muhtemelen bir kıza.
Benim varmam gerekiyor. Sonra ayağa kalkıp uçaktan inmen gerekiyor. Yapman gereken tek şey bu.
Bununla ilgili değil, adamım.
Yapamazsın. Son kez soracağım. Sonra gitmem gerekecek. Sana dokunmak zorunda kalacağım.
Ne için?
Senin için mi?
Bunu sana sorayım.
Bir vlog koyacaksın ve bu sorun değil.
Bu sorun değil.
Bana dokunma hakkın neden var?
Ama neden? Hayır.
Bana dokunma hakkın olduğunu neden sanıyorsun?
Hanımefendi.
Sana dokunabileceğimi düşündüren ne yapıyorum?
Ama gerçekten
Bunu bana söyleyebilir misin?
bana eğlenceli bir şey söyle.
Sadece bana yardımcı olabilir misin? Yaşayan bir insan olarak anlamam için neden yapıyorsun cidden ama?
Şey gibi.
Gerçekten neden bunu bana söyleyebilir misin? Şu an sana insan olarak soruyorum.
Şu anda olan şey şu. Uçağı boşaltacaklar, seni uçaktan indireceğim.
Bu zaten oluyordu. Yaparsan hapse girersin.
Sadece bilgin olsun.
Bu zaten oluyordu.
Şimdi benimle dışarı çıkarsan bu olmaz.
Ama eğer
Yapmayacaksan.
göğüs şu anda uçaktan inecekler. Onlar uçaktan iner inmez hapse gideceksin. Tamam. İşler böyle yürüyecek.
Bunun tehdit edici olduğunu fark ediyor musun?
Durum böyle. Adam havalı.
Sana güvenmek istiyorum, sen de bana güvenmek istiyorsun. Bu iyileşmek değil, iyileşmiyoruz.
Hadi uçaktan in.
Sana güvenebilir miyim? Not alalım hadi. Gidelim.
Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi uçaktan inelim.
Eşyalarını al, eşyalarını al. Sana güvenebilir miyim?
Sana dokundum mu? Tek amacımız seni uçaktan indirmek.
Eğer uçaktan inersen bir kontrol durumu yapmak zorundasın. Beni durduracağını söyledin. Yani bir polis olarak buna saygı göstermen gerekir.
Değil mi? Hayır.
Yapmalısın, buna saygı duymalısın. Bu benim hakkım.
Git doktora ve çıkmamız gerektiğini söyle.
Yüzüme dokunman şart değil, dokunma. Artık beklemiyorsun, deli de değilsin diyoruz.
Christopher.
İnsan haklarımın sonucu var.
Bu doğru değil.
Sana zarar verecek bir şey yapmadım. Hayır adamım, bu hiç iyi değil dostum, bu hiç iyi değil, biliyor musun?
49 diyor, 15'i bulacaksın.
Neden yaptın?
Sen bir kuruşsun.
Sen temsil ediyorsun.
Duvara karşısın, saç kesimleri için sahte olacaksın. Tamam.
Hiçbir hata yapmadım.
Seninle konuşmayı denedik.
Hayır, gerçekten denemediniz. Size cevap verdim, sakindim. Bir an beni fark ettiniz, sonra yine etmediniz.
Ellerini oraya götür.
Bunu neden böyle yaptın? Böyle konuşmak zorunda mıydın? Ben de öyle olmak zorunda değildim, öyle yapmıyordum.
Benimle gel.
Hayır Matt, bu işler kötü ve sen kendinle gurur duyuyorsun. Sen de bana baktın, gözlerimin içine baktığını gördüm.
Bu gerçek değil.
Sadece onu geri al.
Evet.
Evet, onun yeşil bir sırt çantası vardı.
Bu doğru değil. Neden dışarı çıktığını söyle, buna ihtiyacın var. Neden benimle böyle konuştun? Hiçbir yanlışım yoktu.
Bu taraftan gidelim. Konuşacak vaktimiz olmadı.
Neden bunu yapıyorsun?
Orada yalan mı söyledin adamım? Sen dedin ki eğer kalkarsam.
Dur.
Hayır, neden durayım? Bana yalan söylediğinde mi? Birine yalan söylediğinde kim neyi durdurabilir ki?
Şansınız vardı.
Şansım vardı, onu bile vermedin. Gözlerine baktım ve yalan söylediğini biliyordum. Hayır, yapma, yapamazsın. Saçmalık, beni duymalıydın. Bu komik. Hissettiğin şey direnişti. Hayır.
Sen bundan daha iyisin dostum. Bundan daha iyisin.
İçeri girmeden önce seni dışarıda maskesiz gördüm. Hayır, sen Rock'tan daha iyisin. Bu hoş değil. Bu hiç hoş değil dostum. Gerçekten değil, hiç değil. Ben kimseye zarar veren biri değilim. Ben acı çeken biriyim. Hayır, hadi ama hadi çocuklar, hadi. Tamam, beni ne için tutukluyorsunuz lan? Müdahale ettiğim için mi tutukluyorsunuz?
Uçuş görevlilerine mi? Bunun için tutuklusun.
Şu anda ciddi olmama rağmen
Bu gerçek.
Onu arabanın diğer tarafına götürmek ister misin? Ben bir kediyim. Ne olduğumu bilmiyordum. Seni bulmam gerektiğini de bilmiyordum. Lütfen benim için ver, tamam mı? Ben hiçbir şey yapmadım. Sen sinirlisin, bu sistem berbat ve sen yapacaksın. Bana böyle konuşmam için tüm sebepleri veriyorsun gözlerinde. Bana veriyorsun, gerçekten yapıyorsun. Hepiniz gibi. Biliyor musun, adil olmayan bir sistem için savaşıyorsun. Hepiniz gerçekten yapıyorsunuz. Bunu biliyorsun, bunu yaptığını biliyorsun. Bunu buldun. Vay canına, hadi ama hey.
Otur, kafana dikkat et.
Seni bulacağımı bile bilmiyordum. Ah kahretsin.
Evet, o sürekli konuşuyordu. Onu bir uçaktan indirmek zorunda kaldım. Bu yüzden şimdi nasıl davranacak bilmiyorum. Ama o başından beri sürekli konuşuyordu. Bakalım nasıl olacak. Peki, gezegene uyacak mısın? Hayır.
Sizinle mi? Hayır, sen bir yalancısın dedi. Şu anda beni tutuklatmasının nedeni bu. Gözlerimin içine baktın. Uçağa girmeden önce sana dışarıda baktım. Maske takmıyor muydunuz? Hayır, biri beni dışarı çıkarmadan önce bir şey söyleyebilir miyim? Sadece söylemem gerekeni söyleyebilmek için. Ve sonra söylemem gerekeni söyleyebilirim. Ve sonra bu kadar. Şimdi buradayım. Siz ne isterseniz onu yapacağım. Hayır, bu önemli değil. Asıl mesele yetkisini kötüye kullanan adaletsiz bir memurunuzun olması. Bunu bilmelisiniz. Timothy, Timothy.
Merhaba, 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 yapabilir miyim?
Annem bir sosyal hizmet uzmanı ve sen şimdi gerçekten... Çünkü ben uçağa binmeden önce göz teması kurdun benimle. Maske takmadığını kabul ettin. Uçağa bindikten sonra yine göz göze geldik ve ardından durumu manipüle ettin. Hayır, olan buydu. Üzgünüm ama olan buydu. Yani ortamın nabzını biliyorum.
En azından biri, evet.
Onu götüreceğiz. Hayır, uyumluyum. Şikayet etmiyorum. Arkadaşlar sadece ah.
Onun sevimli olduğunu mu düşünüyorsun?
Ah evet, ben de onun sevimli olduğunu düşündüm. Gözlerinin içine baktım. O da bana baktı sandım. Sonra bunu kötüye kullandı.
Merhaba, senin adın ne?
Tamam ve bu gerçekten...
Lütfen sadece bir şey al. Gabriel.
Sana bir şey söylemek istemiyorum. Haksızlık yüzünden tutuklandım demiyorum. Bir uçaktaydım, hiçbir şey yapmıyordum. Annemle konuşuyordum. Şu anda tutuklanmamalıyım. Şu an elimizde.
Prosedürleri ve biz
Öğrenmek zorunda kalacağız.
Aklımı takip etmiyorsun. Benim finansal prosedürlerim var.
Tamam ama prosedürünü izlemeliyim. Dışarı çık.
Dışarı çık.
Bacağını dışarı çıkar. Adını alabilir miyim lütfen? Önce beni güvende hissettirecek bir şey benimseyebilir miyiz? Neden güvende olamıyorum? Neden böyle? Bu benim görevim değil. İzin versen durur, rahat ederdim. Sen Michigan değilsin. Yapacaksın.
Seni bulacağımı bile bilmiyordum. Teşekkür ederim. Hanımefendi, onların gitmesi gerekiyorsa sizin de gitmeniz gerekir.
Param bu bankada ve onu çekeceğim.
O zaman kurallara uymanız ve maske takmanız gerekiyor.
Burası bir devlet.
Hayır, işletmeler maske takmasanız da hizmet vermeyebilir. Bu onların tercihi. Harika. O zaman gidip bir maske almanız ve paranızı çıkarmanız gerekiyor. Bunu yapmanıza izin verilmiyor. Hanımefendi, dinleyin, bunu kolay yoldan mı yoksa zor yoldan mı yapacağız?
Ne yapacaksınız? Beni mi tutuklayacaksınız?
Evet, izinsiz bir yere girmekten.
Bu çok komik.
Aynen öyle.
Evet ve buna inanıyorsun.
Ben buna inanıyorum.
Sen buna inanıyor musun?
Yasalar mı? Evet.
Yasa bunu takmak zorunda olmadığımı söylüyor.
Kamusal alanda değil ama sen kamusal alanda değilsin. Kamusal alanda değilsin.
Evet.
Seninle bunun hakkında tartışmayacağım. Burası kamusal bir yer değil, burası özel bir yer. Hayır, gidiyoruz. Dışarı çık.
Ciddi misin?
Sana vuruyormuşum gibi mi görünüyorum?
Bilmiyorum.
Hadi dışarı çıkalım.
Senin de benim de sorunlarımız var ama sen başkalarının haklarını gasp ediyorsun.
Tamam, o beni kandırır.
Nefes almadığım için insanlar beni vuracak.
Harika, hadi dostum. Oh, bunu yapma. Ah, hayır.
Bana dokunma. Kimsin sen?
Geri çekil.
Geri çekilin, yaşlı kadına kelepçe takılıyor.
Hanımefendi, ellerinizi arkada birleştirin. Söyle, yapmıyorsun. Direnmeyi bırak, dur.
Yapacak mısın? Burada bir şey yapacak var mı? Gerçekten mi?
Rahatla.
Hayır, ciddi olacağım. Wow.
Hadi.
Ah, elimi aşağıya bastırabilir misin? Şimdi mi? Kolumu özel bölgeme bastırıyorsun.
Özel bölgem mi?
Evet.
Ellerini arkana koy.
Elim arkamda.
Beyefendi bu. Karnının üstüne dön, elini arkana koy. Rahat ol.
Seni takip ediyorum, ayakkabılarım.
Hayır, rahat değilsin. Hiç de rahat değilsin.
Hayır, hayır, öyle değil.
Hayır. Senin formun nasıl?
Tamam, bunu çeken biri değilim. Bana vuruyorsun.
Aa, ben çekiyorum.
Bu şey gibi, evet.
Tamam, kalk kalk, kendini ayağa kaldır.
Nasıl önerirsiniz efendim? Burada 65 yaşında bir kadınım.
Tamam, ne yapıyorsun? Ayağa kalk.
Bir habere ihtiyacım var. Pavor.
Ayağa kalk.
Kendimle ilgili bulmacayı duyuyorum. Pavor.
İspanyolca mı konuşuyorsun?
İspanyolca mı konuşuyorum?
Tamam, peki ayağa kalk.
Mutlu musun?
Millie?
Mutlu değilim.
Ayağa kalk.
Bana boyun eğdin.
Hadi.
Biliyor musun, kendini buluyor.
Hadi.
Sanırım ayağımı kırdım.
Tamam.
Bu benim sonum. Vuruldum.
Evet, o alacak.
Vay canına, harita giymemişim. İnsanlar size bunu yapıyorlar.
Yavaş ol dostum.
Tamam, köpeğim kamyonetimde.
Seni anladım. Ekip gönder. 60 yaşında beyaz kadın ayak ağrısı şikayetinde.
Evet.
Ayağımı kırdın, lanet olsun.
Otur bakalım.
Daha fazlası ve seninle dışarıdaydım. Tamam.
Otur lütfen.
Faren nerede? Senden uzak durduğun yerde mi? Beni seçen o insanlardan 6 adım uzaktaydım.
İçeri girin. Hadi arkadaşlar, gerçekçi olalım.
Muhtemelen kendini o duruma sokmuşsundur. Bunu yapabilirim. Bu tipik bir erkek, tipik bir erkek. Bunu söyleyen hanımefendi.
Üzerinizde silah ya da buna benzer bir şey yok.
Hayır, burada.
Hayır, hayır, sadece tamam. Lütfen benim için ayağa kalkın.
Hayır.
Biliyorum, arkanı dön.
Sana dokunmak istemiyorum. Üzgünüm. Saldırıdan dolayı tutuklusun.
Saldırı yapmadım. Hayır.
Birine tükürmek saldırıdır.
Hayır, dinlemedim. Sözlü taciz etti.
Peki, bu sana onların üzerine tükürme hakkı vermez. Ne oldu biliyor musun? Sen bana sözlü tacizde bulundun. Buraya gelir gelmez ben de sana tükürdüm. Saldırıdan dolayı tutuklusun. Hayır, bunu kesinlikle yapıyorum. Evet, bunlar kelepçe rahatlık için değil.
Çantamı tekmeleyebilir miyim?
Tabii ki, hadi. Ah.
Lütfen bilme.
Hayır, hayır, kesinlikle hapse gideceksin. Hadi gidelim, siktir et.
İnanılmaz.
Arabamı burada bırakabilir miyim? Bu sorun değil.
Evet, bu inanılmaz, inanılmaz.
Memur, bu inanılmaz. Hadi gidelim, neyse, iyi bir avukat tutacağım.
Tanrı seni korusun.
Tanrı beni korusun çünkü Hristiyanım.
Hristiyanlar senin gibi konuşmaz.
Hayır ama az önce yaşadığımı biliyor musun? Bunu çantama koyabilir miyim?
Eşyalarını ve bedenini toplamam gerekiyor. Artık mahkumsun.
Hiç hapse girmedim.
Pekala, bu gece girdin.
Lütfen.
Hiçbiriniz hapse girmeyeceksiniz.
Lütfen yap.
Elini aç. Bu ne?
Bu benim temizliğim.
Tamam, o zaman bırak gitsin.
Peki, bana bir temizlik yapabilir misin?
Memur hanım, söyler misiniz? Evet, bırak gitsin. Bizim savcılığımız dediler.
Önceden evet deyip şimdi hayır dediler.
Hayır dediler.
Benim için onayla.
Lütfen. Sen orada durup konuşmayı bıraksan nasıl olur? Bunu yapsak nasıl olur? Bunu yapsak? Bu senin davrandığın gibi davranman için bir bahane değil. Sadece konuşmayı bırak.
O ayrıldı, biz ilgileneceğiz. Teşekkürler, hepiniz gitmelisiniz.
Bu memur beni dün gece gördü. Hayatımda çok şey oluyor kardeşim.
Basit bir özür dilerim ile.
Özür dilerim, özür dilerim. Ben özür dilerim.
Özür dileyebilir misin?
Özür dilerim, ırkçı değilim. Müslüman olan arkadaşlarım var. Tamam, Müslüman olan arkadaşlarım var.
Ah, canım yanıyor, ellerim acıyor.
Bunlar kelepçe rahatlık için değil.
Onu hiç sahiplenmedim.
Yani hayır. Az önce kötü konuştuğun Müslümanlar kaderini belirledi ve seni yargılamamaya karar verdi.
Tanrı seni korusun.
Evet, Tanrı onları korusun. Bana kalsaydı hapse girerdin. Mağdur olarak onlar senin hapse girmemene karar verdi. Ağzına dikkat etmeni öneririm çünkü özellikle sus. Dinle, senin karşı çıkmaya karar verdiğin o grup profesyoneldi ve kibardı. Bazı insanlar sana zarar verip sonra yardım edebilir. Bu yüzden dikkatli konuşmanı öneririm.
Bu memur dün gece bana saldırdı. Kötü biri olmadığımı biliyor. Sanmıyorum ki sen...
Seni tanımıyorum. Dün sorunlarım vardı.
Kartım yüzünden. Babam orduda kaptandı.
Onu kimse aldı mı? 14.
Bak bak teyzeme ne yaptın.
Hapishaneye gitmelisin.
Çantamı verir misin?
Hey sen, 14 yaşında mısın? Hayır.
Hayır, onun tuttuğunu sanıyordum.
Kendini topla ve git.
Bir tanesiyle ne yapayım?
Ah, Bu talihsiz bir durum.
Bu acıtıyor. Daha önce böyle bir şey yaşamadım.
Çeneni kapa, bir daha olmasın. Birine tükürdüğün için gerçekten kapa.
Dinle, bana ne yaptığını bilmiyorsun.
İnsanlara saygısızken bana nasıl konuşmam gerektiğini soramazsın.
Önce saygısızlık yaptı.
Resmen insanların üzerine tükürdü. Eşyalarını topla, şükret ve git.
Dinle söyleyeceğim.
Evet, peki bakman gerekiyor.
Bunu araştırıp Calvary televizyonuna gidiyorum.
Bu endişe verici. Evet, gerçekten endişe verici.
Pastör Doug ile konuşacağız.
Konuşacağım. Pastör Doug'a durumu ve hislerimi ileteceğim. Farklı bir rahatlama. Tamam, kesinlikle. Tamam, evet.
Saat 11.
Pekala. İyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkür ederim memur hanım. Teşekkür ederim memur hanım.
Saygılısın, saygılısın.
Hepsi öyle.
Adam.
Tanrı'ya şükrediyorlar.
Başkan Trump için.
Hepsi deli, sen değilsin. Buraya kimseyi koymayacaksın.
Hayır, siz yapmıyorsunuz.
Değerlendirmen var mı?
Tamam, nereye koydun?
Sana bir şey demeyeceğim.
Emin değilim zorunda olmadıklarından.
Hey dostum.
Tamam.
Randy, bardağını bırak ve dön hanımefendi.
Bırak beni.
Sen bırak beni, bırak beni.
Memur.
Bırak beni.
Bırak beni. Direnme.
Hepsi değil, bırak beni. Git hadi gidelim, canım acıyor, bırak beni, arkama geç.
Anladın mı? Anladın mı?
Yeter artık.
Hayır, bırak beni. Yürüyelim. Arabamın anahtarını ver, arabamın anahtarını ver, arabamın anahtarını ver. Örtümü getir.
Buradan paylaşımı bırak, elimi bırak, cüzdanımı al.
Teşekkür ederim, bırak beni. Bana acı veriyorsun ve üzerimde bıraktığın tüm morlukları göstereceğim.
İşbirliği yapmazsan suçlanırsın engellemekten.
Beni bırakmışsın, şimdi anlıyorum.
Hayır hanımefendi.
Canımı yakıyorsun, bırak.
Bize karşı koymayı bırak.
Karşı koymuyorum.
O zaman bırak ve bir yetişkin gibi ayağa kalk.
Kapa çeneni. Ne kadar kaba bir söz. Bana söylenecek ne kadar kaba bir şey.
Kolluk kuvvetleri her zaman kazanır.
Bu senin, bana bir iyilik yap, bana bir iyilik yap, bırak beni. Canımı acıtıyorsun.
Sana zarar vermiyorum.
Canımı acıtıyorsun.
Şu anda bir engel var. Tamam.
Beni burada bırak.
Kaydedebilirsiniz fakat biraz geri durur musunuz?
Onlar kolluk kuvvetleri.
Onun kulağına konuşabilirim.
Hayır, çekilmelisin.
Hanımefendi, bırakın.
Yürüyüp onu arabaya koyalım.
Dur. Canımı acıtıyorsun.
Yürü.
O zaman canımı acıtıyorsun. Yap.
Tamam, tutuklusun.
Canımı acıtıyorsun.
Yürü.
Canımı acıtıyorsun.
Lütfen ayağa kalk ve yürü.
O zaman canımı acıtıyorsun. Bırak beni. Bırak beni.
Hayır hanımefendi, tutuklusunuz.
Ne için?
Engelleme mi?
Hiçbir şeyi engellemedim. Canımı acıtıyorsun. Canımı acıtıyorsun. İyi misin?
Evet.
Ne yapıyorsun? Acıtıyorsun.
Podcast'imden çık.
Aşağıdasın, canımı acıtıyorsun.
Geri dur, yoksa seni de gözaltına alırım. Kaydetmeni aldırmıyorum. Sadece geri dur.
Dik durun hanımefendi.
Dik duruyorum, beni itiyorsunuz.
Ceketinize tutunuyorum.
Onlar hanımefendi, kolluk kuvvetleri.
Neden bahsediyorsun?
Pantolonumdan çık.
Bir arama yapıyorum. Hareket edersen ek suçlama alırsın.
Ek suçlamalarla karşılaşırsın.
Bu nedensiz tutuklama gibi bir şey.
Have a seat.
Gerçekten ne yaptığını biliyor musun? Neyin ne olduğuna dair bir fikrin var mı?
Birazcık kenara çekil.
Gerçekten ne yaptığını biliyor musun?
Merritt Gard'a destek oluyorsun.
Söylediklerinin gerçeğini göstermemek için.
GCPD'ye sen işbirliği yapmadığın için gerekeni yapmalarına izin vereceğim. Bu iPad'imiz var.
Anladın mı? O iPad benim değil.
Tamam, bu iPad'imiz var.
O iPad benim değil. Hala başkasının malı bende.
Ne dediğini duyuyorum.
Tüm ekipmanımı ve eşyalarımı aldınız, yine de hiçbir şey bulamıyorsunuz.
Tina, bu iPad'i alıyorum. Bunu yapmamı sağlayan arama emri yüzünden.
Arama emrini okumama izin ver.
Harika olurdu. Okumak ister misin?
Evet ama tam hatırlayamıyorum. Bana zarar verdiklerini gösterecek morluklarım olacak.
Bu memuru dinle ama kelepçeleri çıkarırsa...
Bu sorun değil.
Hayır, gözaltında değilsin, gitmekte özgürsün. İstersen açıklayabilirim. Sana bunu yüz yüze anlatmayı, seni polis arabasında tutmaktan daha iyi buluyorum.
Evet, bu adil.
Benim için harika. Biraz geri oturabilir misin? Evet.
Teşekkür ederim.
Devam et ve kaldırıma çık.
Sanırım elimi kırdın.
Bunu okumak ister misin ve bir ambulans ister misin?
Elinin fotoğrafını mı çektin?
Sadece ipoteği kabul etmiyorum.
Onlar yasa, onlar yasa. Teşekkürler.